Astroloji severler, Mitra Astrology by Dilek'te yine bir videomda bir aradayız. Bu kez otuz Aralık'ta gerçekleşecek dolunayı yorumlayacağız. Genel etkilerine ve sonrasında da burçlar üzerindeki etkilerine bir bakacağız. otuz Aralık yılın son gününden bir gün önce ve yılı bir dolunayla kapatıyoruz biz. Şimdi aslında iki bin yirmi nasıl bir yıldı, iki bin yirmi bir nasıl bir yıl olacak? Bununla ilgili pek çok astrolog e, üstadımın ve arkadaşımın çok kıymetli yorumları var ve oralardan büyük ihtimalle takip ediyorsunuz. E, bu videoda ben daha dar kapsamda bakacağım ama yirmi bir Aralık'ta tam Ekinoks'ta e, Satürn ve Jüpiter kavuşumunu deneyimledik. Bundan sonra bazı şeylerin biraz daha farklı olacağını, değişimlerin eşiğinde olduğumuzu, hem iyi hem kötü şeylerin olacağının farkındayız ama en önemli nokta burada her şey güllük gülistanlık olmayacak, her şey berbat da olmayacak fakat değişecek bir şeyler. Ve en önemli nokta bu değişime adapte olabilmek. Adaptasyon gücümüzün, adaptasyon anlamında kuvvetli olmamız gerekiyor ve değişmek gerekiyorsa bunun farkında olup buna göre hareket etmek gerekiyor. Direnç bize asla iyi şeyler getirmeyecek. Belki bu genel gidişatla ilgili söylememiz gereken en önemli nokta budur. Direnç değil, uyumluluk ve işbirliği. İngilizce'de biz buna collaboration deriz. İşbirliği tam bunu karşılamaz. Bir şey daha vardır işbirliğine ek olarak collaboration'da. Aynı amaç için bir arada hareket edebilmek vardır. Bütün insanlığın belki de ihtiyaç duyduğu yegane şey bu. Ee, diyerek e, hem e, genel anlamda iş hayatından hem dünyanın gidişinden ve astrolojiden biraz bir şeyler söyleyip gelelim şimdi otuz Aralık'ta gerçekleşecek olan dolunaya. Yılın son dolunayı bu. Yılın bu son dolunayında e, Türkiye'de Ankara merkezi olarak çıkardığımız haritada e, Yay e, burcu e, yükseliyor ve haritanın genel olarak baktığımızda herhangi biri diye bakmayalım ama tam dolunay anına baktığımızda e, Yay burcu yükseliyor. Evet ve özellikle e, ortaklaşa işlerin dikkate, e, ortaklaşa işlerin e, gündemde olduğunu görüyoruz burada. Ortaklıklar, işbirlikleri, evliliklerle ilgili konularda tamamlanmaya doğru bir takım haberler alabiliriz. Bu arada dolunay enerjileri tamamlanmayla ilişkilidir. Yeni aylarda yeni bir şeylere başlamak için çok uygun zamanlardır. Dolunaylarda, yeni aylarda giriştiğimiz işlerle ilgili artık somut görünür noktalara ulaştığımız zamanlardır. Ancak Bu, bu dolunay tabii ki hani tamamlanmalara ilişkin, daha önceden başlanmış işlere ilişkin bize ipuçları veriyor. Bir takım çok güzel etkiler de var burada. Özellikle parayla ilgili, daha önceden başlanmış işlerle ilgili bazılarımız çok güzel kazançlar elde edebilirler. Ama özellikle parayla ilgili işlere başlamak için çok kötü zamanlar, çok talihsiz zamanlar olduğunu söyleyebilirim otuz Aralık civarının. Genel olarak herkes için bir şey söyleyecek olsam bu dolunayla ilgili eller yukarı kimse kıpırdamasın filan derim herhalde. Bir müddet lütfen hiçbir işe girişmeyin. Çok güzel etkileri varmış gibi görünen ama yanıltıcı pek çok e, noktası bulunan zamanlardan geçiyor olacağız. E, genel olarak böyle bir baktıktan sonra e, hangi konular öne çıkıyor? Yengeç konuları, ev, aile konuları öne çıkıyor ve oğlakla ilgili, kariyerle ilgili, otorite figürleriyle ilgili konular ve bunların birbiriyle çekiştiği zamanları yaşıyoruz. Dolunay zamanları çünkü enerjinin çekişmeli olduğu zamanları söyler bizlere. Burç burç bakacak olursak bu dolunay neler getiriyor? Sevgili koçlar ve yükselen koçlar diye başlayacağım ben ama bu noktada diğer tüm burçlar için de yegane söyleyeceğim şey Güneş burcunuz, yani ben Akrep burcuyum, ben Yengeç burcuyum dediğiniz o burcun dışında yükseleninizle takip etmenizde fayda var. Kendi burcunuzla, Güneş burcunuzla takip ettiğinizde size bu öngörüler belli yönlendirmelerde bulunmaz mı? Elbette bulunur ama güneşinizle kontağından bahsedeceği için benim söyleyeceklerim daha zayıf etkilerde bulunur. Yükseleninizden dinlediğinizde daha isabetli yorumlara kavuşmuş olursunuz. Ve benim sizden bir ricam da bu yorumları dinledikten sonra önümüzdeki günlerde bu videoda bahsedilen konularla karşılaşırsanız lütfen YouTube kanalımda bu videoya yorumlar yapın ya da Instagram kanalımdan da yorumlar yapabilirsiniz. Gelelim sevgili koçlar ve yükselen koçlara. Efendim, sizin için bu dolunay neyi ifade ediyor? onuncu ev, yani kariyerinizle ev ve aile ilişkileriniz arasındaki konuların gündeme geldiğini görüyoruz. Sanki bir, bir takım etkiler ve otorite figürleriyle e, sıkışmalar, zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. E, bir takım e, zor haberler, kariyerinizle ilgili hem güzel şeyler var hem de fazlaca sorumluluk altına giriyor da olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Belki de bu sebeple de evle ilgili konularda da çekişmeli e, enerjiler yaşıyor olacaksınız. Ya da kariyerinizle ilgili bir gelişme sizin ev hayatınızı yeniden biçimlendirmenizi gerektiriyor olabilir. E, bu arada e, Özellikle kariyerinizle ilgili uzaklar, e, uzak ilişkiler, uzak şirket ilişkileri, mesafe olarak dünyanın farklı yerlerindeki şirketlerle ilişkiler kuruyor olabilirsiniz. Kadın figürleri bu iletişim ve etkileşimde anahtar rol oynuyor olabilirler. Ve buna bağlı olarak da özellikle hareket etmek isteyeceksiniz. Belki yeni kariyer girişimleri var. Bunlar sizin belki taşınmanızı, hayatınıza yeniden yön vermenizi, duruşunuzu, kimliğinizi etkileyecek. Bunlarla ilgili girişimlerde bulunmak isteyeceksiniz. Ancak e, lütfen e, dikkat edin. E, cidden doğru bilgiyle mi hareket ediyorsunuz? Sezgileriniz sizi doğru yere mi taşıyor? Heveslendiğinize değecek mi bu attığınız adımlar? Bunlara dikkat edin. E, ve aslında bu karşınıza çıkacak kişi olarak sizin karşınıza da çıkabilir, çalıştığınız kurum olarak karşınıza da çıkabilir. E, bu fırsatları getiren özellikle kadın figürleri olabilir demiştim. E, daha önceden de kontaklaştığınız, belki de bir türlü anlaşamadığınız karakterlerdi bunlar. Şimdi anlaşabiliyor musunuz? Doğru değerlendirmenizde fayda var efendim. Ve size e, sağlıkla, güzellikle e, yeni bir yıl diliyorum. Bu bahsettiklerimizin yılın tamamıyla ilgili olmadığını, özellikle otuz Aralık Dolunay'ının yani önümüzdeki belki on beş yirmi gün, bir ay içindeki gelişmelerle ilgili olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Ve boğalar, yükselen boğalar. Sizler için bu dolunay özellikle yakın ilişkiler, kardeşler, komşular, yakın görüştüğünüz insanlarla ilgili konuları gündeme taşıyacak ve bunlarla birlikte belki de eşinizin ailesi, onların büyükleriyle ilgili konular da gündeme gelebilir. Sanki daha yaşlı insanlarla, daha aile büyükleriyle ya da uzak aile büyükleriyle ilgili haberler almanız mümkün gibi görünüyor. Sizin aynı zamanda e, belki de borç almak, bir yatırım için borçlanmak, krediye girmek e, gibi bir takım niyetleriniz olabilir. E, ancak o noktada biraz yavaş hareket etmenizi e, öneririm. Çünkü e, burada da sizin açınızdan özellikle eğer e, bu yatırımla e, ilgili, yani borçlanacaksınız ve bir şey için borçlanacaksınız. Bununla ilgili tüyoları e, sosyal çevrenizden bir yerlerden ediniyorsanız yanıltıcı bir takım bilgiler geliyor olma ihtimali var size. Buna karşı dikkatli olmanızda fayda var diyelim.
Ve tüm burçlar için bu dikkatli olunması gereken noktalarda bir de şunu söylemiş olalım. Daha sonrasında harekete geçtikten sonra önümüzdeki birkaç ay içinde bu girişimlerinizle ilgili pişmanlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Lütfen dikkat. Ve boğalar, yükselen boğalar, size de çok güzel, sağlıklı, mutlu, gönlünüzce bir yeni yıl diliyorum efendim. Gelelim ikizler ve yükselen ikizlere. Efendim, sizin için bu dolunay ne demek? Sizin için bu dolunay parayı gündeme getiriyor. Hem kendi kazançlarınızı gündeme getiriyor, hem de belki de geçmişte borç, borç vermiştiniz, belki bir yatırım yapmıştınız, ondan primler alıyorsunuz, geçmiş, geçmişte yaptığınız işlerden bir takım kazançlar elde ediyorsunuz. Buna benzeyen etkiler ön planda olabilir sizin açınızdan da ve sizin açınızdan da gene ortaklarınızın, eşinizin desteği ya da yönlendirmesiyle bir takım hareketlerde bulunmak istiyor olabilirsiniz. Parayla ilgili olabilir bu. Eğer böyleyse lütfen siz de dikkatli olun. Çünkü belki de kariyerinizle uyuşmayan bir takım girişimlerde bulunmak üzeresiniz. Böyle olup olmadığını bir kez daha kontrol ederek harekete geçin lütfen. Sanki bu hareket, bu, bu aksiyonlarınızın bir tarafında da sosyal çevrenizi dahil ettiğiniz ya da onlarla birlikte bir işe girmeye çalışıyor da olabilirsiniz. Bir kooperatife dahil olmak da olabilir, bu bir dernekleşme olabilir, bu <clears throat> bütün bunlar konusunda yanıltıcı etkilerden arınması için konunun biraz bekleyin. Bu dolunay geçsin, üzerinden biraz zaman geçsin. Sonra tekrar elinizdeki bilgileri değerlendirin ve buna göre hareket edin lütfen diyoruz efendim. Ve ikizler ve yükselen ikizlere de sağlıkla, mutlulukla güzel yıllar diliyorum. Yengeçler ve yükselen yengeçler. Ah, sizin tam da kendinizle alakalı, yani bir, bir takım kendinizle ilgili noktalarda bir karar vermişsiniz. Verdiğiniz, geçmişte verdiğiniz bu kararlarla ilgili bir takım meyveleri topluyor olabilirsiniz. Ya da kendinizi yeniden biçimlendirmek, aksiyon almakla ilgili bir takım dürtüleriniz var burada. Ve öte taraftan da Bazılarınız için bir birlikteliği başlatmak çok arzuluyorsunuz. Bazılarınız ise belki çok uzunca zamandır devam eden birlikteliklerinizi sonlandırmak niyetindesiniz. Daha çok bu konularda verilmiş kararların artık olgunlaştığı ve bunları deneyimlemeye başladığınız zamanlar otuz Aralık civarı sizin açınızdan. Ancak e, bu kararlarınızla ilgili eğer e, yönlendiriciniz e, iş hayatınızdan, günlük iş yerinizden yakın çalıştığınız bir arkadaşınız olabilir ya da efendime söyleyeyim e, birlikte geçmişte çalıştığınız insanlar olabilir. Eğer onlardan yönlendirme alıyorsanız ki bu yönlendiren kişiler sizi ya da size tavsiyelerde bulunan kişiler çok hemen hayatınıza girmiş insanlar değil, geçmişte de hayatınızda bir şekilde bulunmuş insanlar. Buradan gelecek etkilerle belki hareket etmek isteyeceksiniz. Ancak lütfen siz de dikkatli olun. Bu kararlar biraz daha derleyip toplayalım. Belki şimdiye kadar profesyonel hayatta birlikte çalıştınız. Acaba şimdi bir ortaklık kursak mı falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da geçmişten beri birlikte çalıştığınız bir hanımefendiyle belki hayatınızı birleştirmeyi düşünüyorsunuz. Bütün bunlar noktasında bu zamanları bir atlatın. Şimdilik karar vermeyin. Videonun başında söylediğim gibi lütfen kimse şimdilik bir kıpırdamasın. Daha sonra bilgileri topladıkça hareket edin efendim. Ve yengeç burçları size de güzellikler ve sağlık ve bereketle dolu bir yıl diliyorum efendim. Gelelim aslanlar ve yükselen aslanlara. Sizin için değişik zamanlar bunlar. Çünkü biraz e, yahu ben böyle değildim, ne oldu bana e, tarzından daha içe dönük, e, kendinizle ilgilendiğiniz zamanlar deneyimliyorsunuz. E, diğer taraftan da e, günlük rutinlerinizle, iş hayatınızla, yakın çevrenizle e, ilgili olaylarda bir takım gelişmeler var. Belki otorite figürleri, aile büyüğü de olabilir bu ya da efendime söyleyeyim bir koç gibi, mentor gibi gördüğünüz insanlarla da olabilir. Onlarla ilgili haberler aldığınız bir dönemden bahsediyoruz. Sizin için de e, özellikle e, şu da var, e, gönül tarafında da bir hareketlenme var. Yani bir aşk, e, gönlünüzü düşürebilirsiniz de bir taraftan. Ama eğer gönlünüz düşecekse bu insanı yeni tanımıyorsunuz. Geçmişten de tanıyorsunuz.
Ee, sanki çok iyi bir kararmış gibi gelecek size ilk etapta bu. Ama e, siz de kararınızın yerinde olup olmadığını anlamak için lütfen biraz bekleyin efendim. Sizin için de beklemek en hayırlısı olabilir. Ve aslanlar ve yükselen aslanlar, sizlere de sağlıkla, bereketle, huzurlu seneler dilerim. Başaklar ve yükselen başaklar. Sizler için aslında aşkın gündemde olduğu zamanlar kıpır kıpırsınız, hem sosyalleşmek istiyorsunuz, hem gönlünüz hareketli. Bu gönül hareketliğinde sanki sizce ya, yaşça sizden olgun, birileri karşınızda, otorite figürlerinden biri hayatınızda bu buna sebep oluyor olabilir. Ancak bunun size taşıyan, sizi bu anlamda yüreklendiren ya da aklınıza, gönlünüze bu fikri düşüren birileri de olabilir. O kişiler sizin evvelden de hayatınızdalarmış. Bu, bu kişilerin doğru sizi yönlendirdiğinden lütfen emin olun. Çünkü birileri sizi kandırmak istiyor değil söylemeye çalıştığım şey ama yeterli bilgi olmayabilir, doğru hareket etmiyor olabilirsiniz bu anlamda. Bu noktaya lütfen dikkat edin siz de diye bir uyarım olacak ve size de e, mutlu seneler diliyorum efendim. Sağlıcakla güzel seneler diliyorum. Ve gelelim teraziler ve yükselen terazilere. Sizin için e, ev hayatınızın daha baskın olduğu, kariyerle ilgili bir takım adımlar atmak istiyor olabilirsiniz ama evde anne babanızdan çekiniyor olabilirsiniz. Eşinizden bu anlamda hani birlikte karar vermeniz gerekiyor. Bu anlamda bir takım fırsatlar da karşınıza çıkabiliyor. Bu fırsatlar e, hele şeyse e, ticarete atılmakla ilgili bir takım e, fırsatları değerlendirmeyi düşünüyorsanız orada bir yavaş olun lütfen. E, çünkü e, ticari konularda hele ortaklıkla yürüyesiniz var. Böyle bir enerji var sizde. Ama bu enerjilerin yanıltıcı olmadığınızdan, olmadığından çok emin olmanız gerekiyor. Bu, bu ara hareket etmeyin. Sadece bekleyin. Ee, daha sonra bu bilgileri, elinizdeki bilgileri yeniden değerlendirerek harekete geçmek isterseniz o zaman harekete geçin efendim diyoruz. Ve teraziler, yükselen teraziler, sizlere de mutlu, sağlıklı, bereketli yeni seneler diliyorum. Akrepler ve yükselen akrepler. Bir yükselen akrep olarak bu konu beni de hayli ilgilendiriyor.
Efendim, biz akrepler etkiyi daha çok yakın ilişkilerimiz, kardeşlerimiz ve uzak ilişkilerimizle ilgili ya da yeni aldığımız eğitimler, almayı planladığımız eğitimlerle ilgili, kendimizi geliştirmeyi düşündüğümüz konularla ilgili, hukuki süreçlerimizle ilgili deneyimleyeceğiz gibi görünüyor. Bu noktada ancak özellikle yakın ilişkilerde hani ticaretle ilgilenmeyi de bir taraftan düşünüyoruz. Belki şu ana kadar öğrendiğimiz ve derinleştiğimiz konularda ticarete atılmak da istiyor olabiliriz. Eğer böyleyse birkaç kere düşünmemiz gerekiyor bizim de akrepler ve yükselen akrepler olarak. Kaldı ki e, e, elimizdeki bulgurdan da olabiliriz pirinç için yola düşerken. E, kazançlarımızla ilgili beklentilerimiz var. Bu beklentilerimiz bizi harekete geçmeye zorluyor. Ancak bu içgüdülerimizin, bu yönlendirmelerin doğru bilgiyle oluşup oluşmadığından çok emin olmamız lazım. Bizim de bu anlamda yavaş hareket edip daha sonra bu bilgileri değerlendirip ona göre harekete geçmemiz lazım efendim. Ve akrepler, yükselen akrepler, sizlere de sağlıkla, bereketle, huzurla güzel seneler diliyorum. Yaylar, kıymetli yaylar, sizler e, kazançlarınızla ilgili konularda e, bu dolunayı yaşıyorsunuz. Eğer geçmişte bağladığınız işler ve bunun gibi hani e, büyük şirketlerle belki de ortaklıklar geliştirmiştiniz ya da kariyerinizde sizin şirketinizin böyle girişimleri vardı. E, bunlardan para kazanmanız olası. E, geçmişten hak ettiğiniz paraların gelmesi olası. E, bütün bunlar güzel gelişmeler olmakla birlikte e, siz de kendinizle ilgili bir takım, hani parayla ilgili bu şeyler olurken kendinizle ilgili bir takım değişiklikler yapmak istiyor olabilirsiniz. Saçınızı değiştirmekten tutun da duruşunuz, tarzınız, kılığınız, kıyafetiniz hepsiyle ilgili değişiklikler yapmak istiyor olabilirsiniz. Ee, ve bu anlamda belki de sizin güdüleyen şeylerden biri de gönüldür. Gönlünüzün bir hareket edesi var. Bir şeyler yapmak, kendinizde bir şeyleri değiştirmek, etrafınızda bir şeyleri değiştirmek ve böylelikle e, Mevcut ilişkinizi e, rutinden kurtarmak e, ya da yeni e, aşklara yelken açmak istiyor olabilirsiniz. Ancak sizin de burada biraz daha beklemenizi öneriyorum. E, lütfen şu ara harekete geçmeyin efendim siz de ve biraz daha bekleyin sevgili yaylar ve yükselen yaylar diyorum ve sizlere de sağlıkla, bereketle, mutlulukla güzel yıllar diliyorum efendim. Oğlaklar. Efendim oğlaklar Satürn etkisinden çok yeni kurtuluyorlar. Bu anlamda rahatlayacağınız dönemler geliyor size. Sizin vurgunuz bu dolunayla ilgili. Siz kendinizle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama kendinizle ilgili bir şeyler yapmak isterken bir taraftan da sanki e, otorite figürleriyle de e, baş etmekle ilgili bir kaygınız var, bir endişeniz var. E, onlardan gelen otorite figürleri, bu ailede anne baba da olabilir, bu patron da olabilir, çok uluslu bir şirkette çalışıyorsunuzdur, C E O'dan da olabilir ama buralarda hep e, bir takım haberler alacaksınız ve kendinize ona göre yön vereceksiniz. Ancak e, harekete geçerken siz de e, hislerinize güvenme eğiliminiz var. Oğlak çok hissiyatıyla hareket etmez ama bu kez e, siz bile tongaya basabilirsiniz. E, kaldı ki e, gelen haberler de olacak size. E, bu anlamda bu haberler de sizi yanıltabilir. Lütfen bekleyin. Hele ailenizi peşinizden hani çok net olmayan bilgilerle harekete geçmek uğruna onları da peşinizden sürüklemeyin. Biraz daha e, temkinli hareket etmenizde fayda var. E, bu anlamda e, eşinizle, ortağınızla ya da iş hayatınızda ortak gibi bir arada çalıştığınız insanla da e, karşı karşıya gelmeniz söz konusu olabilir. Bunlara değmez, değmeyebilir. Biraz daha zaman geçsin, daha net bilgiyle harekete geçmeyi tercih edin lütfen. Sizlere de oğlaklar ve yükselen oğlaklar e, sağlıkla, huzurla, e, ağız tadıyla güzel seneler dilerim efendim. Ve geliyoruz kovalar. E, kovalar sizin için Satürn, e, Jüpiter kavuşumu sizin burcunuzda gerçekleşti ve sadece sizi değil tüm e, dünyanın gidişatını etkileyen bir e, kavuşumdu bu. Ve sizin açınızdan ama daha kısa baktığımızda bu dolunay neyi ifade ediyor? Şöyle bir bakalım. Sizin e, Birlikte çalıştığınız arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, hizmet verdiğiniz, hizmet aldığınız kişiler, gruplar, sağlığınız, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle sağlığınıza dikkat edin lütfen. Kendi kendinize bir takım kurgularda bulunuyor olabilirsiniz. Hislerinizle mantığınızın birbirine karıştığı noktalar olabilir. Burada lütfen zarar görebilirlik yaratmayın kendiniz için. Kendinizi kapatmak yerine paylaşmayı ve sağlığınızla ilgili özellikle görüş almanız gerekiyorsa görüş almayı ihmal etmeyin. Sizler açısından da e, sosyal çevrenizden çok evvelden tanıdığınız kadın figürlerine e, karşı e, özellikle onların e, onlardan gelen haberler, bu haberler üstüne sizin bir takım girişimlerde bulunma arzunuz olabilir. Orada biraz siz de bekleyin, henüz harekete geçmeyin. E, Kaldı ki özellikle bu harekete geçeceğiniz konularda e, yeni bir iş, yeni bir gelir kapısı düşünerek bunu yapıyorsanız yanıltıcı bilgiler, yani doğru olmayan bilgilerle harekete geçiyor olabilirsiniz. O bilgilerin netleşmesi için birazcık zamana ihtiyacınız var efendim diyelim ve kovalar, yükselen kovalar, sizlere de sağlıkla, huzurla güzel bir sene diliyorum. İyi seneler efendim. Ve gelelim balıklar ve yükselen balıklar. Ah, balıklar, yükselen balıklar, siz gönlünüzün e, aşka açmak istiyorsunuz. Bu anlamda da sanki sosyal çevrenizden artık hani pandemiyi deneyimliyor olabiliriz ama sosyal çevre sonuç itibariyle belki de bir Zoom toplantısında biriyle karşılaşacaksınız ya da efendime söyleyeyim e, belki de iş yerinizden bir arkadaşınız, bir üstünüz de olabilir bu kariyerinizle alakalı bir kadın figürü sizi bir toplantıya davet edecek, bir yerlere götürecek. Ve oralarda birileriyle karşılaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir ihtimal var. Ancak bu karşılaşmalar sırasında siz de harekete geçmek için bekleyin. Çünkü yaşça sizden olgun insanlarla karşılaşabilirsiniz. Daha e, farklı statüden insanlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. E, bu, bu, bu doğrultuda harekete geçtiğinizde e, kendi işinizi, kendi gelirlerinizi tehlike altına atıyor musunuz diye bir kontrol etmenizi rica edeceğim. Bunlar tabii herkes için aynı etkileri yaşıyor olmayabiliriz. Bazı durumlarda biraz daha özelleştirilmiş case'ler verdim ama karşılaşırsanız da lütfen daha önce söylediğim gibi Bu videonun altına yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Genel olarak bahsetmek istediğim etkiler benim bunlar. Demek ki yıl başında evimizde, sevdiklerimizle, yakın çevremizde güzel zamanlar geçirelim. Ancak yeni kararlar üretmekten ve harekete geçmekten uzak duralım diyorum. Sağlıkla iyi seneler diliyorum efendim.